Herkese merhaba, yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Google'ın Gemini'ında hikaye oluşturma özelliğini denedim. Nasıl olduğunu göstereceğim. OpenAI'ın GPT-5 rehberini sizinle paylaşacağım. Google'ın bir biyoakustik yapay zeka modeli var. Biraz ondan bahsedeceğiz. MIT'nin hastalıkların tedavisinde kullanılmak üzere yeni bir yine yapay zeka sistemi var. Elon Musk ve xAI'da neler oluyor? Biraz ondan konuşacağız. Amerikan Sağlık Örgütü'nden onay alan bir göz damlası var. 10 saate yakın yakın görüş sağlıyor ve çok daha fazlası robotlar dünyasına dalıp bakacağız neler olduğuna. Hadi gelin başlayalım. İlk önce size Google'ın Gemini ile biraz hikaye kitapları oluşturdum. Onları göstermek istiyorum. 7 yaş altına yapay zekayı, blockchain'i, Web3'ü anlatacak hikayeler üretmesini istedim. Ve bunları üretirken hem hikayeyi kendi yazıyor, animasyonlarını oluşturuyor, bir çocuk kitabı şeklinde sunuyor ve hatta onların çok iyi bir şekilde seslendirmelerini de yapıyor. Ve yaptığı hikayeler de bu arada kendi isim verdi. İstersen ben de verebilirim. Daha farklı kurgular oluşturmasını isteyebilirim ama çok özgür bıraktım ve özgür bırakmama rağmen böyle kreatif, anlaşılır, eğlenceli, çizimleri çok iyi olan görseller elde ettim. Google'ı bu anlamda tebrik ediyorum. Çok farklı köşelerde çok iyi sonuçlar elde ediyor. Bunda Google DeepMind'ın katkısının olduğunu düşünüyorum. Notebook LM de onlardan biri biliyorsunuz. Bu Storybook da çok çok güzel bir ürün. Oynamanızı tavsiye ederim.
Dünyanın en hayalperest köpeği bir şeyler biriktirmeye bayılırdı. En değerli hazinesi parlak, kırmızı mama kabıydı. En iyi arkadaşı olan minicik sarı kuş Chirpy ise güzel şarkılar söylemeyi çok severdi. Güneşli bir öğleden sonra Chirp, Leo yanlarına geldi. "Pip," dedi. "Chirpy'nin yeni şarkısını o kadar çok sevdim ki. Bu süper zıplayan topla değiş tokuş yapar mısın?" Pip düşündü. Zıplayan meşhur bütün anlaş tam o sırada. Böylece
GPT-5 için openai bir rehber yayınladı. Girip bakmanızı tavsiye ediyorum. Linkini sizinle paylaşacağım. Bu OpenAI'nin kendi platformunda nasıl daha iyi verim alabilirsiniz size onu gösteriyor. Bir de bir prompt komut optimize eden bir aracı var. Oraya girip promptunuzu yazdığınız zaman size onu daha optimize bir şekilde veriyor. Bir de girip lütfen onunla da oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten hepsi GPT-5 ya da bundan sonraki işte GPT'leri kullanırken şimdi belki 4o'yu tekrar getireceğini söylüyorlar. Çünkü bazı kullanıcılar sadece 5 ile idare etmek ya da kullanmak istemiyorlar. Ama böylelikle de nasıl daha iyi kullanabiliriz aslında onu göstermiş oluyor. Google ekosistemindeki araştırmacılar yeni bir yapay zeka modeli geliştirdiler ve bu yapay zeka modeli sayesinde de bilim insanlarının hayvanları korumada daha bilinçli hareket etmelerini sağlayacak bir araç verdi aslında Google. Nedir bu? Bilim insanlarının büyük miktarda yaban hayatı sesini analiz etmelerine yardımcı olacak ve nesli tükenmekte olan türlerin çeşitli ortamlarda izlenmesini kolaylaştıracak bir yapay zeka modeli bu. İsmi Perch.
Bu daha evvel 2023 yılında bir sürümü yayınlanmıştı. Şu anda Ağustos 2025'te yayınlanan sürümü neredeyse iki katı eğitim verisiyle donatılmış ve kullanılarak eğitilmiş. Dolayısıyla çok daha fazla ormanlardan mercan resiflerine kadar çok fazla çeşitli tür ve ortamları işleyebiliyor ve bu açık kaynak olarak yayınlandı. Binlerce hatta milyonlarca saatlik ses kaydıyla eğitildi. Karmaşık seslerle donatıldı. Dolayısıyla pek çok farklı sesi ayırt edebiliyor. Yani yeni doğan tespitlerine kadar gidebiliyor. Bu sistem sayesinde ekosistemi koruyan bilim insanları daha doğru önlemler planlayabilecekler ve daha doğru hareket edebilecekler. Mesela Avustralya'da bulunması zor kuş popülasyonlarını bilim insanları bulabilecek. Hawaii'de bal tırmaşığı isimli bir kuş var mesela. O izleme çalışmalarını 50 kat hızlandırabilecek ve bu yükseltilmiş Perch sayesinde, açık kaynak olması sayesinde de erişime açık. Dolayısıyla yaban hayatı koruma anlamında da önemli bir dönüm noktası olabilir diyorlar. Yapay zekanın hız ve hassasiyetiyle beraber bilim insanları da yok olan türlerin yok olmaması için onları koruma anlamında da önemli bir araç olacak bu Perch isimli sistem. Daha evvel Google DeepMind yunusların da sesini anlayan, analiz eden bir yapay zeka üzerine çalışmıştı. Bununla görüyoruz ki aslında doğayı da anlama, anlamlandırma, onların ihtiyaçlarını anlama, karşılama ya da işte yok olma konusunda o süreci engelleme ve yaban hayatı, ekosistemleri, dünya sistemini, dünya ekosistemini koruma anlamında da işlemlerde ve araştırmalarda bulunuyorlar. Bu biyoakustik veriler sayesinde bunlar analiz ediliyor yapay zeka ile. Böylelikle artık kuşlardan memelilere kadar birçok farklı işte denizaltı, denizüstü yaşamda birçok türün korunmasına bu yapay zeka modeli yardımcı olacak. Gelelim MIT'ye. MIT de hastalıklar konusunda yardımcı olacak bir yapay zeka üzerine çalışıyor. MIT, Harvard ve Broad Enstitüsü'ndeki bilim insanları ve araştırmacılar tek bir insan hücresinde neredeyse tüm proteinlerin yerini tahmin edebilen bir yapay zeka sistemi üzerine çalışıp geliştirdiler. PUPS isimli, PUPS diyelim ya da. Bu da hastalıkların teşhisi ve tedavisinde önemli rol oynayacak bu yapay zeka. Neden? Çünkü bir insan hücresinde milyonlarca protein molekülü ve yaklaşık 70 bin farklı protein çeşidi bulunuyor. Ve her bir hücre içinde de farklı bir odada da bulunuyor bu proteinler ve farklı görevler üstleniyorlar. Eğer protein yanlış bir odada, yanlış yerde konumlanırsa görevini yapamıyor ve bu durumda da Alzheimer gibi, kistik fibrozis gibi ya da kanser gibi hastalıklar ortaya çıkabiliyor. İşte bu PUPS isimli yapay zeka proteinlerin yerini saptıyor ve doğru mu yerde bulunuyor, yanlış mı yerde bulunuyor onu tespit edebiliyor. Böylelikle de eğer yanlış yerde bulunuyorsa işte onun için önlemler alınabiliyor. Bunun için işte iki farklı yapay zeka modelini birleştirerek çalışıyor. Bu neden önemli? Çünkü şimdiye kadar bir proteinin belli bir Hücredeki yerini tam olarak belirlemek uzun laboratuvar çalışmaları yapılsa bile sınırlı bırakıyordu ve tam olarak belirlenemiyordu. Şimdi bu PAPS isimli yapay zeka modeliyle hücre tipindeki herhangi bir proteini haritalayabiliyor ve doğru mu yanlış mı yerde onu anlayabiliyor. Ve bununla beraber de işte hastalığın sebepleri ya da hastalığın keşifleri, hastalık çalışmaları, ilaç keşifleri de bununla beraber yapılabilecek. Mesela kanser tedavisi gören bir hastadan alınan tek bir hücrede o proteinin tam olarak nerede durduğu gösterilebiliyor. Ve bu sayede araştırmacılar da hangi proteinlerin yanlış yerde olduğunu, hangi proteinin doğru yerde olduğunu da hızlıca fark edebiliyor. Böylelikle de hastalık teşhisi ya da ilaç hedefi belirleme süreleri de süreçleri de çok fazla hızlanabilecek bununla beraber. Bununla ilgili deepmind bu konudaki ilk adımları atmıştı ve proteinlerin katlanma şekillerinin 3 boyutlu yapay zeka modellemelerini, simülasyonlarını yapmıştı. Onunla aslında çok büyük bir dönüm noktasına ulaşmıştık. Çünkü proteinler doğru mu katlanıyor, doğru mu şekil alıyor, yanlış mı şekil alıyor? Bu da yine hastalıkların teşhisi önemliydi. Şimdi ise hücrelerdeki proteinler doğru yerde mi değil mi? O da yine hastalıkların teşhisi için önemli olacak. Elon Musk X platformunda bundan sonra reklamlar gösterilebileceğini söyledi. Hatta öyle ki mesela bir sorguda bulunduğunuzda o sorguyla ilgili eğer bir reklam veren varsa hemen onu getireceğini söylemişti. Aslında bu Google aramalardaki Google reklamlar gibi düşünebiliriz ama öyle değil. Ondan farklı. Neden? Çünkü Google aramalarda üstte ne çıktığını görüyoruz ama alta indiğimizde onun reklamsız arama sonuçlarını da görerek aslında kendimiz yine karar alabiliyoruz. Ama burada bu ürün bize reklamlı mı göründü, reklamsız mı göründü, bir onu anlamak önemli olacak. Diyelim ki reklamlı göründüğünü gösteriyor. Yine de yapay zekayla karar alma mekanizmalarında reklamın çıkması büyük bir tehlike yaratacak. Çünkü gerçekten bize gerçek bir bilgi cevabı mı veriyor? Doğru bir bilgi cevabı mı veriyor yoksa reklama dayalı bir cevap mı veriyor? Bunun ayrımına varamadığımız zaman işte o zaman o yapay zeka modeline de bence güven azalacak. Neden peki böyle bir şey yapıyor Elon Musk? Çünkü Financial Times aktardı. Özellikle CEO Linda Yaccarino da ayrılınca şimdi reklam gelirleri konusunda zorlu bir döneme giriyor xai ve bunu arttırmak istediğini söylüyor. Bu yüzden de Grok'a sorulan sorularda reklam çıkabileceğini söylüyor ama ben bunun işe yarar bir model olacağını düşünmüyorum. Hatta yapay zeka modellerinin hani bizim giderek asistanımız olacak. O asistanımız olurken olabildiğince aslında reklamlardan uzak bir yerde kalmaları gerekiyor. Diğer türlü sadece böyle bir billboard geçişi olacak. O da insanlarda güvenme konusunda da bir sorun yaratacağını düşünüyorum. Bu haftanın en çok konuşulan konularından biri bir göz damlası. Bu göz damlası özellikle yakın görme konusunda zorluk yaşayan insanlarda 10 saate kadar bu sorunu ortadan kaldıracağını söylüyorlar. Viz isimli bir damla. Bu tek bir dozla 30 dakika içinde etkisini gösteriyor ve 10 saat boyunca da net yakın görüş sağlıyor. Özellikle 45 yaşından sonra İşte böyle menüye bakarken, herhangi bir kitap okurken bir gözlük ihtiyacı hissediyor insanlar. İşte bu Viz isimli göz damlası Amerikan Sağlık Örgütü'nden de onay aldı. Artık bundan sonra eğer böyle bir sıkıntı çekiyorsanız işte gözlük takmaya gerek olmayacak, lense gerek olmayacak, bir göz damlasıyla bu sorun çözülecek. Hem de oradaki gözün irisinde orada bir kas kaybı yaşanıyormuş. O kas kaybından ötürü bu yakın görüşte sorun yaşanmaya başlıyor. Kası kasarak değil, böyle sanki iğne deliği etkisi yaratacak bir etki yarattığını söylüyorlar bu göz damlasının. Yani bir yakınlaştırma sağlıyor iğne deliğinden bakmanın. Bunu tam olarak tıpkı böyle ufak bir yerden işte baktığımızdaki işte o gördüğümüz netlik nasılsa öyle bir etkiyle yaptığını, herhangi bir kas fonksiyonuna dokunmadığına, hatta işte zarar da vermediğine söylüyorlar. 2025 yılı sonlarında da Amerikan pazarına girmesi bu arada bekleniyor. Halihazırda bakıldığı zaman bu 100 milyar dolarlık bir görme düzeltme pazarıymış ve devrim yaratabilir diye düşünülüyor. Bu Viz isimli göz damlası yakın görme sorunu presbiyopi olarak adlandırılıyor ve bu presbiyopiyi düzeltecek, onun önüne geçeceğini söylüyorlar. 30 binden fazla günlük tedavi elde ettiler. Klinik araştırmalar yaptılar. Orada elde ettikleri güvenli sonuçlar sonunda da artık bu bulanık görme ya da işte yakını görememe konusunda bu sene sonuna kadar artık bu göz damlasıyla çözebilecekler gibi gözüküyor. Bu uygulamanın teknolojisine baktığımız zaman farmakolojik optik iyileştirme diyebiliriz buna. Pupili daraltarak göze giren ışığın açısını küçültüyor. Yani bir kameradaki diyaframı kıstığımızı düşünelim. Kısarak çalışıyor. Net alan derinliği artıyor ve yakın nesneler daha net görünüyor. Microsoft'tan da yeni bir yapay zeka var. Bu yapay zeka öyle ki Self Adaptive Reasoning yapıyor. Yani öz uyarlamalı akıl yürütme yapıyor. Bu da ne demek? Bu yapay zeka bir problemle karşılaştığında mantık zinciri çalışırken kendisi ayarlıyor. Nerede, ne zaman, nasıl düşüneceğini. Hep aynı ezbere yolu izlemiyor. Mesela GPT-5'e baktığımızda o da mesela buna tam benzemiyor belki ama şu anlamda benziyor. Soru sorduğunuzda o konuyla ilgili, o soruyla ilgili nasıl cevap vermesi gerektiğini ve cevap verirken de nasıl bir muhakeme zincirinden geçmesi gerekiyor. Bir uzun düşünceye mi ihtiyaç var yoksa kısa düşünerek mi, hızlı mı düşünmeli? Onlara mesela karar vermeye başladı. Burada da bir karar mekanizmasından aslında bahsediyoruz. Yani yerinde optimizasyon yoluyla bilişsel döngüden bahsediyoruz. Bu ne demek? Yani çalışma anında neye ihtiyaç varsa optimize bir şekilde size o bilimsel yolla ya da o cevap yoluyla size cevap veriyor. Ekstra bir eğitim verisine ihtiyaç da duymuyor. Kendi kendine problemi çözüyor. Yani en sonunda düşünme süresini, hangi tekniğin kullanılacağını ya da belirsizlik eşiklerini Kendimiz en sonunda ayarlayabiliyoruz. Şimdi normalde klasik büyük dil modelleri akıl yürütme yöntemi kullanırken o genelde kendisi eğitilirken belirlenmiş oluyor ve son kullanıcı değiştiremiyor. Burada çalışma sırasında mantık zinciri değiştirilebiliyor ve kullanıcı yönlendirebiliyor. Ek eğitim verisi mesela gerekebiliyor büyük dil modellerinde. Bu modelde gerekmiyor ve bu modelin adı da bu arada Clio. Büyük dil modelleri belirsizliklerde mesela kesin cevap verirken bu Clio belirsizlikleri gösteriyor ve işaretliyor ve güven seviyesini de gösteriyor. Süreç içinde hatayı fark edip geri dönebiliyor. Kontrol mekanizması çalışıyor ve sürekli geriye gidip işte mantık süreciyle yönetebiliyor. Dolayısıyla bu Clio isimli yeni yapay zeka döngüsü diyelim aslında yeni bir yapay zeka modelinin habercisi bizim için. Özellikle daha kontrollü, hataları bize gösteren, bizimle iletişim kuran ve duruma göre yeni stratejiler geliştirip hataları fark edip yöntemini değiştiren bir model. Clio'nun açılımı nedir diyecek olursanız onu da söyleyeyim. Clio, Cognitive Loop via In Situ Optimization, yani yerinde optimizasyon yoluyla bilişsel döngü anlamına geliyor. Pekin'de bir e-town yani e-şehir bölgesi var Çin'de. Orada da ilk insansı robotlardan oluşan 4S mağazası açıldı. 4S neyin kısaltılması? İngilizce Sales, Service, Spare Parts ve Surveys, yani satış, servis, yedek parça ve müşteri geri bildirimi toplama işlevlerini bir arada sunan bir yer burası. Pekin'in güneydoğusuna, şehir merkezine arabayla yaklaşık 40 dakika mesafede bulunuyor burası. Burayı bir AVM gibi düşünebiliriz ama bir robot AVM'si. Bu bölge Çin hükümeti tarafından teknoloji geliştirme üretim üssü olarak planlanan bir yer ve farklı farklı işte mesela eczanede çalışan bir robot görüyoruz, servis robotu görüyoruz, işte kutu toplama, içecek servisi yapan, futbol oynayan, satranç oynayan gibi böyle farklı amaçlarla çalışabilen robotlar görüyoruz aslında. Eğer siz de robotlarla ilgileniyorsanız, bir işte robot alma isteğiniz varsa ki burada dilerseniz kiralama yöntemleri de varmış. Özellikle robotik şirketlerin ürünlerinin ticarileştiğini burada ve kullanmak isterseniz de aslında onları buradan sahip olabilirsiniz. Eğer yolunuz Beijing'e düşerse bence kesin bakmaya değer diye düşünüyorum. Bir robot AVM anlamında öncü ve yenilikçi, hatta şimdi düşünüyorum da bu gitgide yaygınlaşacaktır diye tahmin ediyorum. Bu tarz humanoid ya da farklı robotların sergilendiği robotlar. Amerika'da da özellikle evlerini kaybeden Kaliforniya orman yangınlarında yaklaşık neredeyse 10.000 ev yok olmuştu. Bu anlamda da iki firma evleri yeniden inşa edecek. Hem dijital ikizle hem de 3 boyutlu baskı ve robot Koluyla çalışan bir düzenek kurdular ve bunu yapan iki şirket var. Cosmic Buildings ve ABB Robotics şirketli. Bunlar özellikle bu işte mesela Güney Kaliforniya'daki orman yangınlarından etkilenen evler gibi afet bölgelerindeki yeniden inşayı hızlandırmak için bir mobil robotik mikro fabrikalar kurdular. Ve bu sistem sayesinde de bir endüstriyel robot var. ABB'nin robotu ve bir dijital ikiz yazılımıyla çalışıyor bu robot. Robotun üretim hattındaki tüm hareketleri önce sanal ortamda test ediliyor, sonra sahada uygulanıyor. Yapay zeka destekli ve bilgisayarlı görü desteğiyle çalışıyor bu robot. Mesela yangına dayanıklı modüler evlerin duvar panellerini yüksek hassasiyetle bu robot kesiyor, monte ediyor ve kalite kontrolünü de yapabiliyor. Hatta yapay zeka modeli var. O sayede de hem tasarım, hem malzeme, hem montaj sırası, hem maliyet verilerini de tek modelde birleştiriyor. Böylelikle de hataları azaltıp süreci de hızlandırıyor. Kaliforniya'nın yangın güvenliği, enerji verimliliği gibi konularda da mesela güneş enerjisi sistemleri, su geri dönüşümü teknolojilerini de katarak evler inşa ediyorlar. İnşaat süresini %70 azaltıyorlar, maliyeti %30 oranında düşürüyorlar ve 12 haftada teslimat sağlıyorlar. Bu tarz aslında inşaatlar sürdürülebilirlik anlamında da önemli. Ama tabii şimdi Güney Kaliforniya'daki o yanan evlerin yerini alır mı? Oradaki insanların milyon dolarlık evlerinin yerine tatmin eder mi? Emin değilim. Ama afet bölgelerinde hızlı konuta ihtiyaç duyulduğunda bence önemli bir çözüm. Bu konuda bu tarz robotik çözümler, hızlı, enerji verimli ve tasarruflu çözümler bütün dünya için aslında çok çok önemli. Mesela bizim için de çok önemli. Amazon şirketinin Prime Video bölümü Coco Robotics'le, onun da Amazon'dan yine yatırımı vardı. Bir işbirliği yaptılar. Bir medya şirketiyle, bir yapım şirketiyle ve bir soygun komedisi filmi var. Onun tanıtımı için Eddie Murphy oynuyor, The Pickup diye. Los Angeles'ta bu Coco Robotics'in otonom teslimat robotları gezecek ve film temalı reklamlar taşıyor olacak bir yandan. Böylelikle de filmin tanıtımını yapmış olacaklar. Böyle bir yöntem bulmuşlar. Yani robotların daha fazla ayrıca sadece mesela işte hizmet değil, ayrıca reklam konusunda da çalıştığını bir yandan görmüş oluyoruz. Peki nasıl çalıştıracaklar bu robotları reklamlar konusunda? Mesela bu robotları filmden alıntı yaparak böyle para kamyonlarına benzeyecek şekilde giydiriyorlar. Teslimat anlarında filmden replikler çalacakmış ve sokakta da film evrenini canlandıracak şekilde mesela gezecekmiş. Böylelikle de daha fazla dikkat çekebilecek ve daha fazla reklam yapabilecek. Bakalım bu reklamlar sonunda bu filmin mesela gişesine bir katkısı olacak mı? Keşke onu da ölçebilseler ki kesin bence ölçerler diye düşünüyorum. Bu arada dünyanın ilk insansız robot oyunları başladı. 15-17 Ağustos tarihleri arasında Pekin'de oluyor. Amerika, Brezilya, Almanya, Portekiz, Çin'den 30 takım tamamen otonom bir şekilde 5 kişilik futbol oynayacaklar ama bu Değil. Bu metal sporcular farklı branşlarda da oynayacaklar. Öyle ki bu saydığım ülkeler dışında 11 ülke daha, toplam 16 ülkeden 280 takım toplam ve 500'den fazla insansı robot katılacak. Bakalım mesela Amerika'dan hangi robotlar gidecek merak ediyorum. 26 branşta da 538 etkinlik gerçekleştirecekler. Tabii ki en fazla dikkat çeken robot oyunları içerisinde bu dünya humanoid robot spor oyunları içerisinde 5'e 5 otonom humanoid robot futbolu olacak tabii ki ama bunun dışında insan müdahalesi olmayacak bunda. 100 metre koşusu olacak, yarım maraton gösterisi olacak, serbest dövüş gibi farklı yarışmalar olacak. Bakalım bu yarışlar ve yarışmalar nasıl geçecek, onu da buradan beraber biraz izliyor, biraz üzerine de konuşuyor oluruz. Unitree'de biliyorsunuz Çinli bir robot firması ve dünyanın herhalde ilk 10 robot firmalarından biri, sürekli yeni robotlar çıkartıyor. Şimdi çok hızlı bir robot köpeği tanıttı. Bu A2 Stellar Explorer isimli bir köpek. Çok hızlı, ters takla atabiliyor, sırtında birini taşıyabiliyor, tek ayak üzerine dönebiliyor, 45 derecelik eğimli yerleri de tırmanabiliyor. Neden önemli? Çünkü işte afet dönemlerinde ya da işte arama kurtarmada, saha denetiminde, lojistikte, acil durum müdahalelerinde ya da araştırma için işte bu köpekleri kullanabilecekler. Eski nesil işte K2 köpekleri gibi köpekler yerine artık işte bu tarz robot köpekleri ya da işte robotları daha fazla sahalarda görmeye başlayacağız diye tahmin ediyorum. Bu yeni nesil 4 ayaklı bir robot köpek. Daha fiyatı henüz açıklanmadı ama 10.000 dolar civarında olacağı söyleniyor. Geçtiğimiz hafta size Skilled AI isimli bir şirketin Skilled Beyin isimli bir robotlar için ortak beyin kurmak istediğini, böyle bir yazılım üzerine çalıştığından size bahsetmiştim. Humanoid robot olsun ya da farklı robotlar olsun, onlara hem bir işte görüş, beceri kazandırıyor hem de bunları tek bir beyinde topluyor. Şimdi buna benzer yine Silikon Vadisi merkezli OpenMind, OpenAI değil, OpenMind isimli bir firma var. Stanford Üniversitesi profesörü tarafından kurulan bir şirket bu. O da 11 isimli, OM1 isimli açık kaynaklı bir işletim sistemi üzerine çalışıyor. İnsansı robotlara güç verecek. Dünyada onların işte görmesini, etrafta gezinmesini ve farklı yetenekler kazanmasını sağlayacak ve bunların hepsine aynı zamanda bir robotta sadece bulundurulmayacak, bütün robotlarda da bulundurulabilecek bir işletim sisteminden bahsediyorum. Biraz karışık anlattım. Şöyle, işte robotlara etrafı ya da bağlama, olduğu ortamı anlama, onun farkındalığını kazandırmak önemli. Karışık ortamları anlaması, yorumlaması, öngörülemeyen durumlarda işte muhakeme yapması hızlıca ve hızla o alana ve duruma uyum sağlaması çok önemli. Bunun için de bir işletim sistemi, nasıl ki telefonlarımızın, bilgisayarlarımızın işletim sistemleri var. İşte sürekli güncelleniyor ve yeni yetenekler kazanıyor. Böyle bir işletim sistemi üzerine çalışıyor. Bu OpenMind isimli şirket 11 isimli işletim sistemiyle yeni bir 20 milyon dolarlık fon desteği de aldı bu arada. 11 sayesinde robotlar hem Farkındalığa sahip olacaklar ve bir yetenek kazandı mı hepsine o yetenekler yüklenecek. Robotların birbirlerini tanıyabilmeleri, kimliklerini doğrulamalarına olanak sağlayacak ve anında beceriler paylaşılacak. Yani hepsi aynı becerileri sahip olacaklar. Bir tanesi bir şey öğrendiğinde hepsine o geçmiş olacak. Bunun önemi ne? Şu. Şimdi Figure AI, Boston Dynamics, Tesla, Unitree neyse hepsine baktığımız zaman hepsinin farklı bir işletim sistemi var. Ve hepsi kendi işte tedarikçisine, kendi şirketine bağlı bir yaklaşım var. Ve rakiplere bölünmüş bir sistem görüyoruz burada. Hepsinin ayrı yetenekleri var. Ama burada evrensel, açık kaynaklı, şirketten ya da donanımdan, robottan bağımsız bir platformdan bahsediyoruz. Yani firmalar, robot firmaları bu işletim sistemini alarak aslında kendi sistemlerinin üzerine ekleyebilir ve böylelikle daha evrensel bir robotlar sürüsü elde edebilirler. İleride bunu kullanabilirler diye düşünüyorum. Japonya'da sadece robotların hizmet verdiği bir otel var. Tokyo'da. İsmi Henna Hotel. Buraya girdiğiniz zaman ilk fark edeceğiniz şey hiç insan yok. Wired'ın haberi bu. Her alanda sadece robotlar çalışıyor. İşte insansı robotlar, dinozora benzeyen robotlar gibi böyle farklı farklı robotlar var. Giriş anınızdan odanıza girene kadar farklı robotlar size eşlik ediyor. Hem işlevsel bir konaklama yeri sunuyor burası, bu Henna Otel. Sponsorlu değil bu arada, sadece robotlarla ilgili olduğu için anlatıyorum. Ve hem de robotik konusunda bir vitrin aslında. Robotların nasıl işleyeceğine ya da nasıl işlediğine dair bir vitrin ve gelecekteki hizmet otomasyonu için de bir test alanı diyebiliriz bu otel için. Robotlar sesle konuşuyorlar. Ayrıca hareket de yapıyorlar. İşte baş sallama, eğilme gibi böyle programlanmış görgü kurallarını da kullanarak birçok farklı dilde de ve birden fazla dilde de iletişim kurabiliyorlar. Oda anahtarlarını makineler veriyor. Birçok odada yüz tanıma teknolojisi var ve bunu kullanarak odayı açabiliyorsunuz. Böylelikle kart ya da mekanik bir anahtara da ihtiyaç duyulmuyor. Bagajları kim alacak derseniz robotik bir görevli var, bir bellboy var. O da konukları odalarına kadar yanında bulunuyor ve bagajlarını teslim ediyor. Başucunda da sesle konuşabildiğiniz bir robot var. Aydınlatmayı, sıcaklığı işte ya da konsiyerjden bir şey istediğiniz o görevleri görüyor. Artık böylelikle gitgide insanla olan temasımız azalıyor, her şey otomatikleşmeye başlıyor ve derseniz ki işte hangi işler gidecek, hangi işler yok olacak? Mesela işte bu otel görevlilerinin yok olacağını söyleyebilirim. Florida Üniversitesi çok enteresan bir görev üstlendi. Robot tavşanlar ürettiler ve bunlar güneş enerjisiyle çalışıyorlar. Neden? Çünkü 1970'lerden itibaren Amerika'nın Florida eyaletinin güneyinde yer alan böyle Everglades isimli bir yer var. Bataklıkların, sazlıkların bulunduğu böyle büyük bir sulak alan ekosistemi. Ve burada da dünyada eşi az bulunan pek çok hayvan var. Timsahlar, panterler, kuş türleri, balıklar, birçok endemik canlıya ev sahipliği yapıyor burası. Fakat 1970'lerden itibaren egzotik hayvan ticareti yapıldığı için buraya pitonlar getirilmiş. Birmanya isimli pitonlar gelmiş ve bunların sayısı gitgide çoğalmış bugüne kadar. Ve buradaki bu Everglades isimli bölgedeki bu sulak alan ekosisteminde de pek çok rakun, tavşan, vaşak, kuş gibi birçok canlının %85'inin fazlasını da yok etmiş bu pitonlar. Dolayısıyla şu anda bu pitonları yakalamak ve öldürmekle ilgili, onların sayısını azaltmakla ilgili bir seferberlik olmuş. Florida Üniversitesi araştırmacıları da bu konuyla ilgili olarak bir robot tavşan üretmişler. Bu peluş oyuncakların içine güneş paneli, işte motor ekleyerek, hareket sensörleri de koyarak tavşan gibi hareket eden peluş robot tavşanlar elde etmişler ve bunlar da hareketli sensörleri ve kameraları sayesinde de yılanlar yaklaştığında araştırmacılara bildirim gönderiyorlar ve böylelikle de işte araştırmacılar da ne yapılması gerekiyorsa bundan sonra onu yapacaklar. Bir tuzak görevi görecek yani bu robot tavşanlar. Bir anlamda da ekosistemi korumak için güzel ve faydalı bir robot üretmişler ve sevimli bir robot üretmişler diyebilirim. Gelelim şimdi Arjantin'le Amerika'nın ortak yürüttüğü bir göreve. Güney Atlantik'te Mar del Plata kanyonunu ilk kez gerçek zamanlı olarak bir sualtı robotu keşfetti ve YouTube'da da canlı yayınlanıyor bu arada. Diğer eski yayınlarını da görebilirsiniz. Subastian isimli bir sualtı robotu indi. 4500 metre derinliğe indi bu robot ve neler görebildi? Rengarenk soğuk su mercanlarını, daha önce hiç görülmemiş deniz canlılarını, sıra dışı onların davranışlarında yüksek çözünürlüklü olarak görüntülemiş ve numuneler toplayabilmiş bu robot. Canlı yayın günde 1 milyondan fazla izleniyor. Eğer izlemediyseniz girin bir bakın derim. Hatta izleyiciler böyle yeni gördükleri canlılara, mesela deniz yıldızına Patrick, yengece Drag Queen gibi böyle lakaplar takmışlar. Böylelikle aslında bu yaptıkları su altı robotunu canlı da yayınlayarak hem herkese açmış oluyorlar neler yaptıklarını, hem hiç bilinmeyenler aydınlanmış oluyor, hem de bilim insanları halkla bu merakı birleştirmiş ve buluşturmuş oluyor. Bu da yeni keşifler için aslında bir umut ışığı diyebiliriz. Bu anlamda da 4500 metreye inebilen bir robot, düşünsenize dünyada hiç gidilmemiş yerlere gidebilir. Hiç görülmemiş canlıları, endemik bitkileri görmemize, onlar hakkında bilgiler toplamamıza yardımcı olabilir ve bu ekosistemi tekrardan canlandırmamıza sağlayabilir belki de diyorum ve bugün böyle pozitif bir şekilde bitirelim istiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Beni biliyorsunuz sosyal medya kanallarından takip ederseniz sevinirim. Bir yandan biliyorsunuz Nuvem isimli bir haber bültenimiz var. Her gün hem mailinize hem WhatsApp'ınıza, LinkedIn'inize düşebiliyor. Oradan bütün yeni olan gelişmeleri takip edebilirsiniz. Ayrıca Nuvem Ajans isimli bir ajansımız var. Yapay zeka destekli çözümler sunuyoruz size Ve yeni girişimimizde de ayrıca şirketlere artık dijital dönüşümde de verilerinin doğru toplanmasına, onların nasıl doğru toplanacağı, daha sonra nasıl dönüştürüleceği ve nasıl otomatize edebileceklerine dair de danışmanlık vermeye başlıyoruz. Bu anlamda da bana ulaşan şirketler var. Eğer siz de ilgilenirseniz hem dijital medya anlamında hem dijital dönüşüm anlamında da bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda da desteklerimizi esirgemeyiz diyorum ve bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.